Allah Azze ve Celle kardeşlerim bizlere acıdı da iman, İslam nimeti nasip etti. Öyle ya, baktığımız zaman e, peygamber çocuğuna, peygamber hanımına, peygamberin amcasına nasip olmayan iman bizlere ahir zamanda bizlere nasip oldu. Elhamdülillah. Bizler de aynı şekilde şu minarelerden okunan ezanlar, ezanlar okunduğu halde belki de imansız olabilirdik. Ama Allah Azze ve Celle bizlere iman nasip etti, İslam nasip etti. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizim okuduğumuz zamanlarda çok taaccüp ettiğim bir olay olmuştu. Ee, Amerika'nın Teksas diye bir eyaleti varmış. Teksaslı biri. Ta Teksas'tan gelip ehli sünnet bir topluluğa girip orada İslam'ı öğreniyor. Allah ta nereden nereye insana nasip ediyor. Ama tam tersi bizim medresenin karşısında da senelerdir yedi göbek orada kalan birisi var. Ona da iman nasip olmuyor. Ee, Mahmud Efendi Hazretleri Fatih Çarşamba'da İslam'ı insanlara anlatıyor. Senelerce anlatmış. Karşı komşu hastalanınca Mahmud Eren hocamız demiş ki bu komşumuzun hakkıdır, gidelim ziyaretine. Ziyaretine gidiyorlar. Adam yaşlı. Yedi göbek Fatih Çarşamba'da yaşamış. İşte hoşbeş derken ya demiş, biz demiş duyardık. Burada bir Mahmud Efendi diye biri varmış. O hala buralarda mı demiş yani. Teksas'tan adam geliyor, buluyor ama adam bir sokak altını bulamıyor. Bizlere buraları bulduran Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar olsun. Kardeşlerim.